Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber ee, kanalımızda ilk kez Rocket League videosu atıyoruz. Bugün yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Bugün inşallah bütün maçları kazanacağız.
İnşallah inşallah.
Hı. Aferin. Yusuf.
Kanka şey ya, oyun kanalına atmış beni. Yani gol nasıl gol?
Ha, gördüm golünü canım. Güzel, şöyle dep geriyle havada top kaptık kanka.
Adamlar.
Oğlum nasıl kanka sakin ol bir dakika.
Nasıldır? Şimdi kaleme atın.
Oğlum.
Oo.
Oğlum.
Aa tuttum tuttum. Tamam.
Lan
Ah siktir.
kanka ite ite. Kanka gücüm yok ki ya.
Allah'ım. Git boost al sen, bende bu.
Girer mi o, girer mi o? Aferin lan. Ay şey verdi. Epic save verdi.
Aynen.
Gol mü o? Gol.
Ananı vuramadım.
Ulan
Boost yetmedi boost.
lan ben de oturtamadım. Geri.
Çevirdim. Ananı ya tuttu.
Ama geriye düştü kanka, bir dakika ya.
Dokundu adam.
Hiç beklemedim orayı.
Ben de ben de.
Tamam. O şey şuraya düşecek o. Aferin lan. Af şöyle bir ilerlettim.
Helal helal, yürü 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 vur.
Gol be.
Adamsın lan. Çok güzel.
Çok iyi. iki sıfır.
Evet. Şamarlıyoruz şu an.
Aynen.
Bak şu yirmi altı puan olan adam geri zekalı biraz.
Ne?
Aynen. Ama ben, ben uçarım o topa.
Oğlum. Uç o topa. Helal be.
As.
As.
Direkte patladı ya.
As. Uf. Dur dur. Oğlum sakin lan.
Lan yeter lan. üç direkt.
Aha gol.
Çok güzel be.
Uf tertemiz.
Tam köşeye. Tam köşeye.
Aynen. Gol tekrar dostlar.
Ya pink var bizde ya.
Aynen. Aa.
Aa. Rövanş diyor.
Bir maç diyor aynen. Bir maçı gösterelim. Dostlar gene onlarla oynayacağız. Yenilmeye doymadılar.
Heh geldim.
Tamam sakin. Bak bir daha yeneceğiz bunları. Rahatız, temiziz, tamam mı? Oğlum.
Oğlum, az siktir yemeyelim.
Abi.
Tamam ben de ben de ben de.
<laughs> Kanka o top nasıl oraya düşüyor kanka bu arada?
Oğlum, çok şanslıyız.
Dur dur sakin ol kanka, sakin sakin kanka.
Sakin ol, sakin ol, ben de.
<laughs> Ya Ronaldo.
O arabayla rovaşataya kalksan çok iyi olur.
Kanka bu arabayla röveşte kalkan e-sporcu olsun.
Harbiden o arabayla rovaşataya kalkıyordum zaten.
O obez arabası kanka. Az siktir be. Tamam olur olur, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Hadi geç golü ya.
Ya geç harbi geç ya, bu ne oğlum? Seker o. Helal be. Lan ha tamam, herif attı kendi kalesine attı.
Ha, kendi kalesine atarım.
Aynen.
Ben de izleteceğim.
<laughs> Oğlum şurası girmedi lan zaten. Tamam sürüyorum ben buradan.
Yürü yürü yürü.
Ben buradan sürüyorum.
Helal, orta orta. Orta gelir mi?
Sürdüm buradan, içeri çevirdim bir şekilde.
Benim bana vurdu ya diğeri.
Bir dakika ya, sakin. Panik yok, panik yok. Vur ona. Aferin lan.
Çok güzel orta. Bir daha açacağım, bir daha açacağım.
Seken toptayım.
Geç.
Aç aç bir daha aç aç, bekliyorum. Oha çok iyi bu arada ama terste kaldım yine. Uf. Oy.
Ah! Ah!
Ah. Kanka bir dakika. Lan epic save attı lan, epic save attı.
Nasıl tuttu lan? Sen bilmiyorsun.
Vurdum.
Tamam, çok güzel dokundun. Seker o, ben de.
Seker o sende. Ah be.
Abi yeter artık ya.
Bir içeri.
Geçtim onu.
Lan dur.
Helal helal helal.
<laughs> Girmiyor kanka tam.
Oh be.
Harbi oğlum. Girsin artık bir zahmet.
Ne şanslı adamlar ya.
Harbi oğlum.
Tamam. Uf. Çok güzel geçtim.
Uf be, helal.
Çok güzel geçtim abi. Eyvallah eyvallah.
Kanka bin dokuz yüz yirmi yedi ne bu arada?
Öyle random koydum ya sonra.
Ha, random. Sakin ol.
Tamam, ileri oynadım.
Oo, panik.
Koş koş koş.
Oha.
Öne.
<laughs> Ne oluyor kanka?
Oo, bu adam şerefsiz ya.
Ne oluyor?
Patlattı ya. Aha.
Aha golo golo golo.
Aha. Hiç hiç çok sakin abi.
Ah. Kanka az daha golünü çalıyordum ha.
Adamlar çok mal.
Ta o kaleden geldim bak.
<laughs> Arkadan nasıl geliyor beleşçi ya.
Aha. Dur dur, orta geliyor.
Çok güzel öne düştüm. Helal helal helal. Geldim ortaya.
Lan o nasıl orta? Bir dakika dur, garip oldu bir dakika. <laughs> Kaleye vurdum gibi oldu ama.
Aha.
Dur dur. Aha! <laughs> Oy helal be.
Çok güzel dokundum yalnız ha.
Fark atıyoruz valla. Kanka sakin ol lan.
Ya işte mallık yaptım ya.
<laughs> Oy oy kaleye doğru gidiyor, dur.
Neyse bizde de.
Dur röveşatayı izle. Abi.
Vur vur vur.
<laughs> Gol.
Hadi sen de. Helal be. Hadi F F F.
Kanka röveşata. Ah plakayı yazdırdık bu arada, haberin olsun.
Roşet'e kalktı.
<laughs> İşte röveşata kalktım bu arada.
Oğlum o ne la? Aa.
Golo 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 oy.
Of! Ne koydum lan?
yedi bir. Oğlum fa-, ne fark atıyoruz lan böyle.
Vuruşa bak, vuruşa bak.
İyi, çok iyi. Bravo.
Eyvallah eyvallah.
Aha gol.
Çok güzel vurdun.
Gol.
Aha. Helal lan.
Adamlar A- A F K mı kanka bunlar?
<laughs> Evet.
Değil mi? Aynen, baksana gelmiyorlar bile. Ha yo, biri kalktı aslında da kaleciliğe. Adamları sekiz dedik ve de ad- daha bir dakika vardı yani. Hani daha o, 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 o hani on tane de atabilirdik.
Hmm, on tane atarım. Aynen.
Şimdi e-sporcular gelmezse iyiyiz yani.
Ben de sporcuyum kardeşim.
Oo, abi.
Küfür etmek istiyorum.
Oha ne kadar garipti lan öyle. Aha dur dur döndüm ben döndüm.
Atamazlar, atamazlar, atamazlar.
Abi abi. Lan ay, boş kale kaçırdı ama aynen.
Uf. Atamadı boş ver.
Ah golo golo golo. Oy helal.
Çok güzel. Güzel güzel.
Güzel güzel bravo.
Eyvallah. Oo, çok ping var ya.
He ya. Ulan abi beleş ya, full beleş ya.
Aha.
Helal be. Oy. Lan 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 pardon <laughs> pardon pardon. Saplayamadım. A- a- anlık saplayamadım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok bende.
Kanka. Uy vuramadı vuramadı.
Onlar onlar geri zekalı.
Kanka o topu dik helal. İlerideyim ben de, forvetteyim.
Pinch atacağım. Oh tamam.
Kanka bir dakika, benim yönler şaştı, bir şeyler oldu bana. Kanka benim yönler şaştı.
Hayır ya.
Lan oğlum adam vuracak diye geri çekildim ya.
Aa, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Röveşata. Oğlum.
Atamadı.
Aha. Ama şanslıyız valla. Aha hadi. Atağa çıkalım. Kim aldı lan o, o gücü?
Oğlum ping olmasa oynayacağım da.
O gücü kim aldı? Abi! Dur dur. Dur gerildim bir gerildim dur. Dur. Kaleye maleye vuruyorum. Oo geri geri iyi çevirdi piç. Ay!
Helal be.
Röveşata çıkardım lan topu.
Çok iyi, çok iyi. Tamam ben de o.
Oğlum kanka to Allah!
Hayır hayır hayır.
<laughs> Ananı
Adamlar taşak geçiyor.
kanka o nasıl oluyor ya? Pardon kanka.
Sıkıntı yok. Gol değil mi? Çok güzelsin.
Oğlum topa bir dakika. Önümde kalsın o bir. Adam izin vermiyor ki kanka. Adam yo topa vuruyor yani adam. Bir dakika kanka, yönüm bak gene şaştı benim.
Alacağım ben onu. Aa.
Seker o. Çevir. Tamam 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 tamam. Tamam tamam geldi geldi top geldi. Aha gol o. Aha gol o. Aa lan oğlum. İki dakika kaldı dur.
Ah. Bir dakika kaldı. Atacağız atacağız.
Atacağız EFSANE comeback. Çevir içeri. Oğlum dur. Sağıma çevirdi <laughs> kanka. Dur dur.
Ben bir çevirdim.
Bir şey olmaz.
Vur ona.
Bir dakika.
Niye rovaşata atıyorlar şeyi?
<laughs> Oğlum kanka arkanda. Oy helal lan, epic save. Kanka bir dakika bak, bir dakika var. İki gol atarız bu arada. Zor ama atarız. Değil bu arada zor.
Atarız atarız.
O yirmi saniyede iki gol atan var. Bir tane atarsak ikincisi gelir bu arada, ben sana söyleyeyim.
Sıyırdı
Aa bak bunu atalım kanka. Helal be.
Let's go.
Aferin aferin. Topu al topu al topu al koş santraya.
<laughs> Top aldım, top aldım.
Topu al koş.
Abi ya.
Comeback is real. Hadi bir dakika var. Bir dakika var Yusuf. Helal be Yusuf. Golü. Gol.
Oh!
Gol. Comeback.
Oh!
<laughs> Kanka. Pardon.
Gelsin gücüsü baba Messi.
Ne oluyor kanka? Siktir Yusuf vur ona. Helal.
Tutun.
Dur dur ben de şöyle vurdum, bir şaşırtırdım onları. Helal. Hadi comeback. Hadi comeback.
Ha, elim, götüm ayağım birbirine dolaştı şu an.
Kanka şey oldu. Pink var, pink var. Lan ya oy!
Tuttum, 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 tuttum.
Helalsin. Helalsin. Helalsin, çok iyisin. Topu sürüyorum.
Yürü, helal.
Ananı yiyeyim, pardon. <laughs>
Hayır.
Hayır. Aa, vurun. Vurun. Dur. Kanka dikiş topu.
Geri zekalı.
Kanka boş kale amına koyayım. Gerçek araba olsa ben atarım onu.
Hayır, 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 tutmam. Helal be.
Kanka gel gel geri gel. Aha! Lan vuramadım.
Önüne bıraktım.
Ah! Gol! Gol! Oy! Abi tamam dur dur. Dur dur.
Şerefsiz nasıl tuttu? Hadi.
Off <laughs> Offside diyorum, dur stresten offside.
Hadi, hadi.
Kanka dur.
Hayır.
Yok yok, sekti sekti. Kanka! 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 Oy kanka andaval bunlar, ben sana söyleyeyim. Vur ona! Oo! Kanka lag oluyor, bir şeyler oluyor, pink mi oluyor, bir şeyler oluyor ama anlamadım ki ya.
Hayır.
Gol! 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 Helal be! Efsane comeback!
Rövaşata, rövaşata.
Röveşata bir de. Üç bak son bir dakika çevirdik kanka.
Nasıl maç lan bu?
Efsane! Nasıl maç oğlum? Feci yendik.
Twerk at, twerk at, twerk at.
Twerk at, twerk at. Nasıl atlıyoruz lan? Dur, dur arkanı dön çocuk. Neyse dostlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Koydum.
Bugün Yusuf e, videoma katıldığı için teşekkür ederiz. Rocket League'de çok güzel üç maç geçirdik. Son maçta comeback'li güzel maç oldu.
Oo.
Umarım size güzel video izletmişizdir.
Çok iyiydi, çok iyiydi.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.